Yazıklar olsun. Doğru söyleyeni içeri tıkıyorlar. Bütün ahlaksızlar, bütün çalıp çırpanlar dışarıda.
Şerefsizimdir. Ortalıktaki pahalılık.
Korktu bak.
Ben ko- korkacak hiçbir şey yok. <laughs> Korkacak şey zaten korka korka sindirildik.
Çadır kurup oturacağım diyorum en son herhalde. Çadır kurup oturacağım.
Çadırda
Ona da yasak. O da yasak. E ne yapacağız? Ne yapacağız? E bu ev kiraları düşmezse, bu ekonomi düşmezse ne yapacağız?
Dünyanın en kötü ekonomisine sahibiz şu anda.
öyle mi?
Başımızdaki siyasilere sesleniyorum.
E iyiymişiz işte ekonomi büyüyormuş.
Asla inanmıyorum ekonominin büyüdüğüne. Ekonomi şu anda çok berbat durumda. Çok berbat durumda.
Daha önce oy verdik mi?
Asla. Hiçbir zaman vermem.
Niye seni niye ikna edemediler mesela?
Asla edemezler. Çünkü yazıklar olsun. Doğru söyleyeni içeri tıkıyorlar. Bütün ahlaksızlar, bütün çalıp çırpanlar dışarıda. Hadi bir tane göstersinler. Ben doğruyu söyledim. Birebir yayınlayın. Hiç kimseden korkmuyorum. Bu devlete vergimi ödüyorum. Namusumla, şerefimle çalıştım.
Ucuz alabildiniz mi elinizdekiler?
E, en ucuzunu almaya çalıştım. Her şeyi en az beş kere sordum. Beş ayrı yere gittim. Bütün fiyatlar farklı satılıyor çünkü. Bir kolonya var, Meram kolonyası. Biri 50'ye satıyor, biri 40'a satıyor. Ben 35'e aldım aynı kolonyayı.
Soruyorsunuz da.
Lüks yaşıyormuşuz.
Efendim?
Lüks yaşıyormuşuz, lüks.
Biz mi lüks yaşıyormuşuz?
Kim öyle diyor?
Buradaki dayılar, teyzeler öyle diyor ya.
Lüks yaşıyoruz. Vallahi bilmiyorum lüks yaşıyorlarsa yaşıyorlardır yani. Ekonomi mi var ülkede? Ekim, e, tarım arazileri gitti. Üretim yok. Her taraf yabancı. Ne olacak da?
İmalat yok doğru.
İmalat yok. Hiçbir şey yok.
Üretim azaldı mı?
Üretim azaldı tabii. Biz ayrı zamanda çiftçilik de yapıyoruz.
Çiftçinin durumu iyi diyorlar. 2-3 traktörü varmış.
Ha iki üç traktörü var. Gelin de bir bakın. Mazo, mazot parası, gübre parası hepsi üzerimize biniyor.
Maliyetler arttı yani.
Maliyetler arttı. Daha çok anlatılacak şey var da.
Asgari ücret arttı. Onunla ilgili düşünceniz nedir?
Asgari ücret. Onu da zaten şeye e, patrona şey diyorlar.
17 bin oldu.
Patron ne yapacak? Eleman çıkartacak. Ne yapacak? Biz de patronuz.
O parayı çıkarabilecek misiniz 17 bini? İşçiye verebilecek Zam gelecek o zaman.
Nasıl çıkacak da? E, e, ürüne zam geliyor. Ürüne zam geliyor. Ben bir markete gittim miydi? Market market geziyorum. İndirim kovalıyorum. Etiket kovalıyorum.
İşte lüks yaşadığımız için şükretmemiz gerekiyormuş.
Ha iyi şükredelim.
Daha önce oy verdik mi?
Şükredelim. Ha?
Daha önce oy verdik.
Nereye? Aa, vermedim. Şimdi açıkça söyleyeyim ben hayatımda oy vermedim. Vermem de.
Sizi niye ikna edemediler mesela?
Ha? Beni ikna edemezler.
Sizi niye?
Beni ülkede ikilem olursa, sen ben olursa beni asla ikna edemezler. Ben ülkemde benim eşim 35 sene öğretmenlik yapmış ve şimdi şey 15 milyara 16 milyara 40 takla atıyorsak emekli maaşına beni ikna edemezler.
E 7500 7500 de çok diyorlar.
Kusura bakmasınlar. Ha, eczaneye git şey e, çıkıyor.
Çok muymuş?
Bir sürü ilaç farkı çıkıyor. Neden Suriyelilere çıkmıyor? Niye ben ülkemde kendi ikinci sınıf vatandaş oluyorum?
Neden?
Niye bu duruma düştük?
Ha?
Niye bu duruma düştük?
Halkımıza soracaksınız. Halka soralım yani.
Bunlar memnun gibi ama.
Ha?
Abi niye bu duruma düştük? Korktu bak.
Ben ko- korkacak hiçbir şey yok. <laughs> Korkacak şey zaten korka korka sindirildik. Korkmuyorum falan.
Bebrat. Nasıl yaşıyoruz ya? Hani nerede biz niye yaşayamıyoruz? Ben bir tane çocuğu okutamıyorum şu an zorlanıyorum biliyor musun? Asgari ücret olmuş kaç para? Ev kiralar ne olacak? E ben nasıl ev kirası ödeyeceğim? Ne yiyip ne içeceğim? Çocuğumu nasıl okutacağım? Söylesenize. Ya güzel diyorlar. Hani neresi güzel ya? Hani bana bir e, bana bir göstersenize. Güzel mi gerçekten ya? Ya 17 milyar maaş, ev kirası 13-14 milyar. Bir çocuk okutuyoruz, okutamıyoruz. 35 lira çocuğuma yetmiyor günlük inanır mısın? Yetmiyor. Yetmiyor. Ve iyi diyorlar. Neresi iyi? Hayır ya yalan söylüyorlar. Bu iyi diyenler demek ki durumları iyi. Zenginler demek ki. Paraları var iyi diyorlar. Gelsinler de bana sorsunlar. Benim evime sorsunlar. Nasıl iyi teyze? Haksız mıyım teyze?
Gel konuşalım arkada durma.
Ha? Gel teyze haksız mıyım?
Neredesin sen?
Ben kiralı oturuyorum. Gel teyze.
Nasıl ekonomi sence?
Ben şu an
Benim söylememe gerek yok. Herkes biliyor. Arkadaş konuşuyor.
ya evet ben kiracıyım. Ben düşünüyorum nasıl taşınacağım. Çadır kurup oturacağım diyorum en son herhalde. Çadır kurup oturacağım.
Çadırda
Ona da yasak. O da yasak. E ne yapacağız? Ne yapacağız? E bu ev kiraları düşmezse, bu ekonomi düşmezse ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Söyler misin?
Pişirim. Aa, satıcı burada. Bir pişirim. Ben gideceğim şimdi. Ben gideceğim şimdi. Bir de o bamyanın içine 200 TL'lik kuşbaşı alacağım yani.
Normalde senin bir kilo alman gerekiyor değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle.
Abi bir kilo et alır mıyız? Niye abi niye alamıyor?
Alamayız çünkü 400 TL e, e, kuşbaşının kilosu.
İşte iyiymiş abi o. Avrupa bu yüzden kıskanıyormuş sizin alım gücünüzü.
Vallahi
Bizim alım gücümüzü, yoksulluğumuzu mu kıskanıyormuş Avrupa?
Vallahi abi Almanya emekliyi kıskanıyormuş. Senin alım gücünü kıskan.
Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim.
Hemen söylesin abi. Tabii.
100, 100 eurosuyla kaç kilo et alıyorsun?
Abi euro, orada 10 lira. 10 euro diyelim. 10 euro. Ortalama 10 euro.
8-10 kilo et alıyorsun, doğru mu?
10 kilo et
100,
doğru,
alın.
doğru.
doğru.
Peki senin 100 liranla kaç kilo et alıyorsun?
Vallahi e, kilo yok
Sana hesabı söyleyeyim.
Kilo değil de
kiloya varmaz. E, en fazla
Ya işte bu hesap
Abi
200 gram.
burada.
e, şöyle yaparız.
150,
Yani senin
Beni dinle.
150-200 gram yani.
paran dibe vurmuş. Paran, milli paran dibe vurmuş. Niye?
Tamam da bunu dibe vurduran kim? O mesele.
Ya kardeşim onu söylüyorum işte bak diyorum ki sen
Bu vatandaş. Yani sayın hocam, sayın hocam bakın bu yılbaşından sonra fiyatlar 2-3 katlayacak.
kuru kuru patlatmışsın enflasyonu uçurmuşsun. Doğru ona katılıyorum o doğru.
Daha bu daha en iyi günlerimiz yani.
Tabii tabii mumla
En iyi günlerimiz.
Abi daha önce oy verdik mi?
arayacağız o günleri mumla arayacağız.
Hiç vermedim ben. Hiç hiç ben ve eşim AK Parti'ye veya
Bundan başka adam var mı dedi. Yok mu abi bundan başka adam?
Yani var mı?
yok mu?
Yok yok bundan başka da yok yapacak yok.
Yok. O kadar genç beyin var ki böyle genç beyinler.
Olacak orası Almanya.
O kadar çok genç genç beyin var ki bak gerçek söylüyorum o kadar akıllı ve genç beyinler var ki akıl fikir irmez buna. Yani ya bir kere mu bir kere bir kere bir kere bir kere bir kere ben şunu söyleyeyim.
Ama onlara fırsat vermiyor işte fırsat vermiyor. Avrupa'yı görenler bizim burada dikta dikta. Allah'a çok şükür
Bir kere Mustafa Kemal Atatürk ölmüşse bu ülke batmamışsa derse hiçbir şey olmaz. Kimse kafasına takmasın.
Kafaları değiştirmemiz lazım beyinleri.
Heh.
Türkiye'nin işi biter. Allah göz vermiş görmüyor, kulak vermiş duydu ya.
Gelsin, gelsin. Ya yeni kişi gelsin.
Erdoğan dünya lideridir.
Yeni kişi gelsin.
Bitti.
Ekonomi çok iyi. Bir şeysi yok, bir sıkıntısı yok.
Değil mi?
Millette para olmasa, millette para olmasa o lokantalar taşıp dökülmez.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Ha. Tabii tabii. Bu ya şimdi ya şimdi şöyle.
Herkes istediği zaman, herkes istediği gibi alışverişini de yapabiliyor. Lokantada yemeğini de yiyebiliyor.
Ablam, ablam.
Bir dakika dinleyeceksin.
Tamam dinleyeyim.
Ondan sonra acıma da bak ben sana şöyle söyleyeyim. Millet keyfinden rahat rahat altın da alabiliyor. Bak şimdi ben altın almaya gidiyorum.
Alıyor. Doğru, doğru, doğru.
Niye? Para yok diye bir şey yok.
Benim ha
Şimdi pahalılık, pahalılık var ya millet ondan şikayetçi.
Şimdi bak bir şey onu anlatıyorum zaten size.
ha ha.
Size onu anlatıyorum.
İşte dinliyorum ben de sizi.
Eğer gerçekten her şey pahalı olup da millet dırdır konuşuyor ya çok pahalı çok pahalı. Niye lokantaya gidiyor yemek yiyor? Nasıl altın alabiliyor?
Tamam.
Nasıl tatile gidebiliyor?
Hayır.
Bugün bungalov bak bir dakika bir dakika.
İyi de bak. Ya işte hayır efendim.
Antalya'da bungalov evlerinde dinle lan. Antalya'da bungalov evlerine bugün 50 milyar 100 milyar para verip de tatil yapabiliyor bir haftalığına.
Hayır. Ha, ablacığım, ablacığım.
Kalkıp da bir domatesine 50 milyon parasına da laf ediyor.
Ablacığım, ablacığım.
Emekli gidiyormuş tatile.
Ya birilerinin ya ya birilerinin tuzu kuru.
Vallahi çok güzel kredi çekip çekip gidiyor millet.
İşte bak bamya aldım.
Emekli ölmüş, selasını verecek imam yok. Emekli ölmüş, işçi ölmüş. Bak doğru söylüyorum. Selasını verecek imam yok. Bitti. Bu gençlerin geleceği yok.
Yaşayan
Hayal bile kuramazlar. Eskiden hayal kurardık. Bu gençler hayal bile kuramaz. Hayal.
Dur bir.
Al dayı. Daire alışırsın gülüyorsa.
Azade önüne bak. Ne kadar var orada?
Heh. Ben de çıkarayım.
100 lira falan var işte başka yok.
Abi sende daha fazla var.
Ha, ben, ya ben zengin değilim.
Bak bir şey soracağım. Bir dakika.
Ben adaletliyim.
Ya bir şey soracağım. Bu kadar para olduğu halde sen isyan ediyorsun. Bunun sebebi ne?
Tabii ki bunun sebebi şerefsizimdir. Ortalıktaki pahalılıktır. Bak alamayacak gücüm yok. Ben her şeyi alırım. 10 tane kredi kartım var. Cebimde 3000 5000 TL param var. Her şeyi alırım. Ama ben kendime değil.
Soralım abi.
Gençlere, gençlere ben
Buraya soralım. Alabilir misin sen?
Alırım dayı ben çalışıyorum 4 senedir sanayideyim.
Yeter mi paran? Aldığın para sana yetiyor mu?
Yetiyor dayı bana.
Kuzum neyi söyleyelim bitmiş bir ülke.
Ekonomi nasıl ya? Emeklinin durumu?
Berbat.
Yani bitmiş.
Neresi?
işte ablam benim.
Neresi güzel ya? Neresi güzel? He?
Güzel değil, hiç güzel değil.
Kira. Bin lirada kirada otururken bir kadın beş.
Azade önüne bak.
5 lira oldu. Kadın kendini astı. Bunun vebali hepimizin ablam.
10 milyar şu an bir ev kiraları.
Bunun vebali hepimizin.
Biz çıkamıyoruz yani.
Sorgusu.
Ekonomi kötü diyorsun değil mi? Haftada en az iki kere sen çarşıya çıkıyorsundur. Niye biz insan değil miyiz?
Siz kendi kafanıza dönün bakın yaşım başım benim çocuğum ya.
18 mi? Ben seni 25'e gelince göreceğim.
Kira veriyor mu?
O zaman da bak bu röportajı iyi, iyi izle.
Baba parasına
Pişman olacaksın. Diyeceksin ki ben niye böyle konuşmuşum.
Su.
Doğru mu?
Bana bak babam seni ev mi geçindiriyor?
Yok abla.
Geçindirmiyorsun değil mi? O zaman konuşmayacaksın.
Kendine bakıyorum diyor.
He, asgari ücretten altta 4-5 tane çocuk yetiştirenler var.
Allah'ını severim seni.
Bunları ne yapacağız ablam? Evlenecek nereden baksan 300-500 kuzum.
Bakın, bakın, bakın.
500 milyarın var mı evlenmek
Ben,
500
için?
bakın ben dolandırıldım.
500 milyarın var mı?
Ben
500 milyar mı?
Abi bir dakika.
dolandırıldım.
Abi o konulara girme.
Ben damadım tara- tarafından dolandırıldım.
Kardeş ben 500 milyara ne alacağım? Altın mı alacağım, mobilya mı?
Bu, bu kredi kartlarının hepsi blokalı.